Ama işte Sovyetler ne zamanki gelmiş, gitmiş. <laughs> Ev gitmiş.
O çaldığı alet
Düdük. Avrupa burası, Türkiye değil.
Duramayabilir.
Türkiye değil burası.
Olabilir ama adam duramayabilir.
Özgür Candar. Ayağı yere takılıp düşerse ilk hangi dernek yardımına gelir?
kim?
Bunların hepsi savaşta hayatını yitirmiş askerler, piyade.
Bundan zor olmuyor mudur ya?
Yo, görür görür.
Yok hayır görür.
O
Adolf Hitler bir ressamdı.
evet.
Ailesi izin vermedi. Ve böyle bir adam çıktı tarih.
<laughs> Derken
Ulan dedim ki konuyu nereye bağlayacak?
Yapmayın. Sana...
şimdi gideceğiz. Akşam yemeğini yiyeceğiz beraber.
Aynen öyle.
Ondan sonra otele gidip dinleniyoruz.
Hayatı.
Gecelere akacağız.
Kopacağız mı? Akacağız mı?
<laughs> Akan insanların görüntülerini çekeceğiz.
Gecelere akacağız yarın. <laughs> Niye biz de yakarız? Allah Allah.
Okalım. Getir çek motoru şeye, sahil kenarına.
Ha. Hayret bir şey.
Sonra herkes toplansın başımıza.
Hepsinin fiyakasını alırım ben motor çektiğim zaman.
Vallahi muhtemelen öyle olur ya. Öyle öyle.
Ya motoru evet, motosiklet bizden daha fazla şey çekiyor.
O motor değil ki o vapur.
<laughs>
O başka bir şey.
Şimdi akşama ettik.
Ettik vallahi.
Turan'ın çok sevdiği bir yiyecek varmış burada, şavurma.
Şavurma tam bir öğrenci yemeği.
Şavurma.
Ucuz, ucuz ve doyurucu.
Tam bir öğrenci yeri. Hadi ya.
Fiyat performans tabii.
Ama çok güzel dedi.
Güzel ya.
Tabii bu...
Yani Türk döneri gibi değil ama yine güzel.
Şimdi deneyeceğiz bakalım Turan'ın yediği yemeği.
Evet.
Şavurmayı çok övdüğü için. Otelden ayrılıyoruz. Birazcık yürüyeceğiz. Buraya yakınmış.
Aynen.
Ondan sonra da gece hayatına akıyoruz.
Evet, gezdireceğim sizi biraz.
Gece gece kopmaya gidiyoruz.
Ortamları göstereyim biraz.
Kopmaya gidiyoruz.
Ama yine yol ortasındayız aslında arkadaşlar.
Yol ortası mı?
Kaldırım değil çünkü burası.
Oğlum.
Türkiye'de yaşamadığımız için malum burada kurallar falan var.
Evet. Bizde de var lan kural.
Oğlum kural var da. Burada uyuyorlar.
Ben burada hiç olay görmedim ya.
Maşallah.
Polis görmedim, olay görmedim.
Ben de bayağı yani 2 yıldır buradayım. Ben de çok polis görmedim. İyi ki görmedim de.
Bu kadar alkolün çok tüketildiği bir yerde. Çok öyle hani polis görmedim dün gece. Bir dün gece markete gittim ya geç.
Evet.
Orada bir adam önümde gidiyordu normalde. Aynı markete giriş yaptık. Aynı yere doğru giriş yaptık.
Aha.
Durdu birden. Ulan bekliyorum ben de gitsin diye.
Yol ortasında mı durdu?
Yol ortasında. Ona ben de bekliyorum gidecek diye. Baktım gitmeyecek. Geçtim arkasından, yanından geçerken bir baktım böyle şeyde direksiyonda sızdı kaldı öyle.
Sızdı.
Pili oraya kadarmış adamın ya. Ya şimdi saat kaç? 9.30 falan mesela arkadaşlar.
Yok. <laughs> Kimse yok.
Yani
Kimse yok
<laughs>
9.30 hava daha bak hala tam kararmadı.
gerçekten.
Arabalar bile şu anda tek tük sayabiliyoruz yolda giden arabaları. Ama şeye dikkat ediyorum, 9.30 işte 10 gibi 10.30 gibi hava kararıyor. 3'te bir daha aydınlanıyor.
Onda marketler de kapanıyor.
Ha.
Yani 7/24 açık bulman lazım. Ya bu benim çok garibime gidiyor çünkü bu şehirde çok fazla bar, club tarzı yerler çok fazla var. Ama aynı zamanda bu saatlerde dışarı çıkan da yok.
Evet.
İlginç değil mi?
Yani ben onların para yapıp yapmadığından bile emin değilim o yüzden.
<laughs> Şavurma yemeye gidiyoruz, az kaldı.
Evet.
Yürüyerek gidiyoruz.
İnşallah orası kalabalık değildir. Çünkü böyle en merkezi şavurmacılardan birisi.
Tuğra'nın
Ha.
hadi ya. Tuğra'nın deneyimlediği şeyleri deneyimliyoruz biliyorsunuz bu videoda.
Tabii öğrenci yaşamı.
<laughs>
<laughs>
Şimdi gidip en fiyat performans döneri yiyeceğiz.
Onun gözünden Nijni Novgorod'u keşfediyoruz. Yediklerini yiyoruz, gezdiklerine geziyoruz.
Öyle.
O yüzden şavurma mıydı?
Aynen şavurma.
Evet, aklınızda bulunsun. Tavuk etli bir şeymiş.
Evet, içinde salat, yani Türk dönerinden farklı olarak içinde salata var.
Bakalım gidince göreceğiz.
Salatalık değil, bildiğin salata yapıyorlar, içine koyuyorlar.
Aha.
Ve hani bizde lavaş nasıl sarılıyor, onlar ekstra olarak dürüm içine koyuyorlar.
Aha.
Tost makinesinde basıyorlar.
Hop önüne bak. Ha.
Ha.
Ya aslında Türkiye'de de bulunuyormuş ama biz Balıkesir'de yaşadığımız için ben asla denk gelmedim şavurmacıya. 7/24 açık burası da mesela.
Ama yoğun bir yer ha. Demek ki
Tabii burası en merkezi böyle güzel şavurma yapan yerlerden birisi.
Ruslar seviyor demek ki bu yemeği.
Tabii tabii. Yoksa tutmazdı. Çok fazla var şavurma.
Oturarak yiyebilecek miyiz?
Yeriz ya, içerisi
Oha. Kaza oldu, kaza oldu.
dolu.
Var.
Oturacak yer yok gibi.
Şavurmacıya geldik.
Evet.
Evet.
Tuğra siparişi verdi. Ne verdin oğlum?
3 tane büyük boy şavurma. Büyük boy ama gayet. Ya şöyle bir şey gelecek muhtemelen.
Hadi canım, yersin.
Bunda da doymazsınız artık.
No.
Doyarız da kalanı yersin.
Doyun.
Biz her şeyle doyarız oğlum.
Kalanı yeriz ya. Onda bir şey yok.
<laughs> Şimdi bu 3 kola, yani 3 içecek, bir ortaya patates, 3 tane şavurma.
Bakalım. Büyük boy.
Ha, 3 tane büyük boy şaşırma. Ne kadar tuttu?
Totalde aynen.
Yalnız gözü nasıl döndüyse açlıktan büyük boy diye ısrarla üstüne basamaz.
1600 ruble tuttu. Yo ben zaten... Çünkü fiyat farkı çok değişiyor.
Ha,
Bir de şeyler.
Ha.
1600 ruble tuttu.
1600 ruble tuttu, evet.
Yani 800 lira.
Evet.
3 kişi.
Aynen.
Çok iyi.
O civarda bir şey.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Gelince
Yani ben şöyle bir tespitte bulunayım. Dışarıda yemek ucuz ama marketler Türkiye ile aynı.
size şöyle söyleyeyim. Ben ilk geldiğimde krallar gibi yaşıyordum. İstediğim yemeği istediğim zaman gidip malzemesini alıp tık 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 pişirebiliyordum.
Evet.
Şu an aynısını yapmaya çalıştığında dışarıda da aynı parayı yiyeceksin.
İşte onu diyorum. Yani dışarıdaki yemek uygun, marketlerden alırsan daha pahalı.
Çok arttı. Marketteki şeyler çok arttı.
Evet, ben öyle bir şey.
Yani genel olarak arttı. Her şey arttı.
Hiç öğrencileri düşünmüyorlar.
Yazık çocuğuma.
Hiç çok iyiydi geçen sene.
Çocuğuma yazık.
<laughs> Şavurmalar geldi.
Vapur.
Vapur mu?
Vapur gibi baksana.
<laughs> Bayağı büyük ya.
Nasıl durum Dilek?
İlk izlenimim çok güzel. İçinde sarımsaklı bir sos var. Lahana gibi bir sebze var, şey var. Ama ben beğendim ya.
Öyle mi?
Hiç beklemiyordum yani. Yani hissedebildiğim kadarını söyleyeyim.
Şimdi bunun içinde
İçinde havuç tarator var. İnce ince dilimlenmiş.
salata vardı ince ince.
Salatalık yine ince ince dilimlenmiş.
Lahana var.
Lahana var. İnce ince dilimlenmiş. Tavuk parçacıkları var. Tavuklar iyi kızarmış. Üzerinde sarımsaklı bir sos var.
Sos var.
Sosu gerçekten çok güzeldi.
Bizdeki Hatay gibi ama farklı.
Bence bu kadar lezzeti verenin en başında sos geliyor.
Hıçkırık tuttum.
Bir yufkaya sarılmış ve basılmış tost gibi.
<laughs> O kadar çok yedik ki evet. Bütün bu yufkaya sıkıca sarılıp tost makinesinin içerisinde çıtır çıtır olana kadar basılmış. Hem derli toplu, yemesi kolay, hem doyurucu, hem çok lezzetli. Ben çok beğendim.
Süper.
Reklam mı aldınız bu kadar detaylı?
<laughs> Tabii ki biz bitiremedik Dilek'le. Tuğra temizledi.
Tuğra gömdü ya, böyle bir şey yok.
Doydun mu aşkım?
Masadakini de yalacağım şimdi.
Aşkım doymak ne kelime yani, şu an gerçekten burama kadar doydum.
Tadı da güzeldi.
Tadı çok güzeldi.
Bizim yemeklerimize çok benziyor.
Evet çok benziyor. Burada yediğim en iyi yemekti bence.
En iyi yemek bence de. Kesinlikle.
Teşekkür ederim. Tuğra ağzının tadını biliyormuş. Bunu da görmüş olduk.
Ayıpsınız ya. Siz tanımadınız mı oğlunuzu?
<laughs> Tanımaz mıyız
20 yıl oldu.
<laughs>
anam?
Şimdi Rusya'da Tuğra'nın kullandığı bir uygulama var arkadaşlar. Çok acayip bir şey.
Yandex Maps.
Yandex Maps'in Go.
Yandex Maps'e bağlı Yandex Go. Zaten taksimiz de şu an geldi.
Geldi mi?
Evet.
Bir bak bakalım.
Bir bakayım.
Uygulamadan çağırıyorsunuz. En yakında kim varsa o mu?
Aynen. Evet o.
Tamam. Sen öne gel.
Ben öne geçeyim.
Sadece böyle standart taksi değil, şeyler de geliyor.
Здравствуйте.
Gelebiliyor. Şahsi arabalar da gelebiliyor. Ve uygulamadan Nereye gideceğinizi işaretliyorsunuz. Ona göre kabul eden sürücüler geliyorlar yakında.
Evet, otomatik olarak da işaretlediğim mesafeyi hesabınız şeyse
Bunu biz inince ben daha detaylı anlatırım zaten.
Evet tamam.
evet tamam, Tuğra
Bu çok...
Tuğra inince Tuğra anlatacakmış.
anlatsın, doğru.
Tamam, Tuğra anlatsın hadi.
<laughs> Ama bu abiler <laughs> Minin ve Pozarski.
Minin ve Pozarski'nin meydanına geldik. Bak
Hangi abiler?
Şuradaki heykeldeki abilerimiz.
şimdi işin eğlence tarafına geldik. Ama çok güzel bir meydanda indik. O meydanı göstermem lazım. Bu arada Tuğra sen şu taksi uygulamasını anlatıyordun.
Ha şöyle, o Yandex'in kendi uygulaması, adı Yandex Go ve işin güzel yanı şu, o uygulamadan isterseniz kuryelik bile yapabiliyorsunuz. Yani kuryelik yaptırıyor, istersen bir paketin varsa taşıttırabiliyorsun, istersen bu gördüğünüz scooterları kullanman için ona ihtiyacın var. Taksi çağırıyorsun, taksicilik yapıyorsun. Yani o aslında Yandex Go böyle hepsinin buluştuğu bir uygulama gibi.
Bir de şimdi bize gelen mesela bu sefer gelen daha böyle resmi bir taksi gibi bir taksiydi.
Evet, bazılarında direkt böyle yazıyor Yandex Go taksi diye.
Ama evet
Ama kişisel araçta geliyor yani. Ben işte senin araban varsa gerekli gereksinimleri karşılayabiliyorsan sen de taksi olabiliyorsun.
bize gelen 2-3 tane gencecik çocuklar geldi mesela.
Aynen öyle.
Güzel arabalarla geldiler falan.
Ya şeyde duymuştum ben mesela 2-3 tane genç birleşip burada iyi sürücüyse ve gerekli şeyleri karşılıyorsa bir araya gelip öğrenci araba alıp, çünkü burada araba Türkler bunu yapıyormuş değil mi çok?
Araba alıyorlar. Aynen yani
O arabayı mesela hangisinin derslere müsaitse diğeri taksiye çıkıyormuş.
taksiye çıkıyorlar. Evet ya, çok güzel uygulama. Yani taksi çağırdığında bile işte öncesinde ne kadar tutacağı, trafik yoğunluğu.
Güzeldi.
Acaba hani mesela dün biz taksiyle geldik.
Evet.
Mesela taksicinin sağır olduğunu uygulamada gördük.
Evet çok güzel. Taksicinin şimdiye kadar kaç yolcu aldığını, ne kadarlık sürücü olduğunu, ortalama aldığı puanı falan hepsini göster.
Ortalamasını, notlar görebiliyorsun, işte
Ya
Çok
keyifli sürüş falan.
kaç senedir bu işi yaptığını falan her şeyi görüyorsun.
İşte bizim az önce bindiğimiz taksideki abi 22 yıllık şoförmüş uygulamada ve 15 bine yakın taksici
çok güzel.
Seferi varmış.
seferi varmış.
Evet. Şimdi geldiğimiz yer aslında dün size göstermeye çalıştığımız Kremlin'in hemen alt dibi. Alt dibi.
Evet, zaten kaleyi tepesinde olduğunu görebilirler.
Şuradan evet gösterelim. Gösterelim şuradan. Şimdi şu abiler, o Minin ve Pozarski, o Turan'ın dün anlattığı
Minin Rusya'nın ulusal kahramanları.
kahramanları.
Moskova'yı Polonya işgalinden kurtaran.
Onu söylemiştik. İşte şöyle güzel ışıklı hali de çok güzelmiş buraların.
Aynen öyle.
Hemen şu üst tarafta şurası, o kulenin uçlarını görüyorsunuzdur. Orası da işte Kremlin'in olduğu yer. Şimdi biz bak şuradaki ışıklı bölgeye gidiyoruz.
Aynen öyle. Bu tarafa gideceğiz.
Sonra dönüp sahile ineceğiz.
Orası da zaten finalimiz olacak.
Orası da finalimiz olacak.
Asıl böyle O kekolardır, gençlerdir.
<laughs> Evet.
Burada gopnik deniyor. O gopniklerin toplandığı böyle arabaları çekip kapıları açıp son ses müziği dayadıkları ana habitat.
Bölge.
Orada toplanıyorlar yani.
<laughs>
Orada çıkıyorlar artık. Bir saat, gece bir saatten sonra orada çıktıklarına dair bir duyum aldım.
Peki Gopnik'in bir anlamı var mı yani, kelime anlamı
İyi, hadi bak.
Gopnik
yok?
Kro.
bildiğin bizdeki kekonun aynısı.
Keko. Kro değil de keko.
Burada da gopnik. Hani böyle Adidas şapkayı böyle takıp full Adidas çekenler olur ya
Ha. Evet,
<laughs>
işte.
şeritli.
Aynen öyle.
Bu şeyleri de açarlar.
İşte onlar gopnik.
Anladım.
Aynen öyle.
Tamam.
Evet, şimdi
Dazlak böyle 3 numara.
Öyle bir anlattı ki anlamamam mümkün değil.
<laughs> işte karşıya ışıklı bölgeye gidiyoruz şimdi.
Şimdi bakalım acaba insanlar toplanmaya başladı mı? Saat aşırı geç değil. Saat 10 gerçi 10.30. 10.30 geç. Burası için geç ama bakalım hayırlısı.
Olsun, biz şeyi göstereceğiz.
Nereden geç?
Ben buralardan yani param da olsa girmem buraya.
Niye?
Böyle burada iki adım at zaten 500 ruble otomatikman muhtemelen cebinden çıkar.
Arkadaşlar şuradan geçmemiz gerekiyor.
Şeyi bekleyeceğiz aynen.
Evet. Azıcık kurallara uyun, azıcık Avrupalı olun ya.
O diyene bak, az önce yola atlıyordu AVM'nin önünde.
İyice azıcık Avrupa. Aa bak, aa. Aha bize kırmızı yanıyor hala.
Bunu unutmayın. Bu kadın uymuyor kurallara. Bak bir de bekledi bizi.
Senden Avrupalı olmayacak.
Ama bak o kişiler geçiyor diye geçti.
Olmayacak senden, olmayacak karım.
Bakmadım.
Koyun olmayalım arkadaşlar. Onlar geçiyorsa biz
Karım senden.
Hayır bakmadım
geçmemeliyiz.
Karım senden olmayacak.
valla. Özür dilerim Rusya devletinden, hükümetinden.
<laughs>
Almayın beni, götürmeyin beni.
Şimdi burada muhtemelen kameraya el sallayacak çok insan da olabilir. İnşallah sadece el sallamakla biter.
Olsun.
Neden ki? Çok mu meraklılar kameraya?
GoPro'yu görünce bize dün bir tanesi bulaştı.
Yani
Evet, o GoPro falan yaptı.
evet. Geldi bir de ellerini arkada bağladı, yanımızda yürümeye başladı.
Evet, yanıma geldi benim böyle GoPro falan, ellerini arkada bağladı falan. Ben de böyle bir sert Türk bakışı yaptım çocuğa.
O 6 numaralı bakış.
6 numaralı bakışı gösterince evet, çocuk yanımdan nasıl uzaklaştı görmeniz lazım.
Tuğra çok iyi bilir onu. <laughs>
Tuğra, şu yandakiler zenginler mi?
Evet biraz öyleler ya.
Ha?
Yani
Zengin, bizim neyimiz eksik?
biraz öyleler. Baksana alev malev var her masa başında. Bir mangal var gibi.
<laughs>
Şimdi burada sokakta çok insan göremeyebilirler ama burası yani her şeyin olduğu bir cadde aslında. Yani müstehcen şeylerin de yapıldığı.
Allah Allah.
Tabii yani var. Var oğlu var burada.
Sen nereden biliyorsun?
Duyumlar aldım.
<laughs>
Benim hiç alakam yok öyle şeylerle.
Şekerim kurbanı var.
Beni almazlar zaten. Ben girsem beni dolandırırlar orada.
Sen akıllı çocuksun ya, dolandırılmazsın.
Ama güzel ha binalar filan.
Şimdi burada tabii ya.
Caddeler çok güzel.
Barlar var. Kafeler var. Hatta biz de bulursak bir kahve içmeyi planlıyoruz.
Bir geçelim mi şuradan?
Ama bakacağız.
Ya bakalım böyle ucuz.
<laughs> Ucuz mu? <laughs> Oğlum.
Öyle bir cadde doğru.
Çocuğum iyice öğrenci psikolojisine girmiş.
Hatta. Oğlum biz varız yanında, korkma.
Tamam da böyle bir caddede
Rahata alışmayayım mı diyor, ne yapıyor?
yo, evet evet.
Anlamadım. Normal düzenimi bozmayayım mı diyor.
Sonra hep böyle 300-400 liralık kahve içme şeyim olmasın yani burada. Sonra her ay 20 gün önceden şey yaparım. Yazarım artık param bitti, yardım edin.
Motorcular, leasingçiler motorlarını çekmişler.
Siyah olan güzelmiş ama.
Mr. Nobody diyor.
Mr. Nobody.
Yani.
Hiç kimse bey. Bey hiç kimse. Bay hiç kimse.
Ha, samba gibi bir şey mi?
Oradan giriyorsun zaten. Oradan girdiğinde
Hı.
yani mahzen gibi orası.
Private bar diyor zaten.
Aynen. <laughs> Private. Private bar. İçeride var oğlu var.
Barın hemen yanında da kilise.
İşte kilise var. <laughs> Burası öyle ya.
Burada şey yok mu ya?
Adamlar
Cami yanına 100 metre ilerisine falan
Bar yapılamaz.
no.
tekel bayi açılamaz falan <laughs> kurallar yok mu burada?
Varsa ya adamlar burada sızan var yani alkolden. Burada yani kilise önünde sızanlar var.
O belki canım Allah şey Tanrı'ya yaklaşmak için belki tövbeye gelmiştir adam.
Ya da şeydir. Ya da şeydir. Hani bir günah işleyip buralarda direkt kiliseye girebilsinler diye de yapmış olabilirler.
<laughs>
Ha, günah çıkarma var ya, bence ondan kapısına geliyordur.
Hani evet hani böyle aman çok üstümde günah taşımayayım.
Ha.
Biriktirmeden gideyim her gün günlük tutar gibi günah çık.
Biriktirmeyeyim aynen hani bak şu karşıdaki galiba kırmızılı yer de olabilir öyle. Yani hep böyle olasılıklı şeyler söylüyorum çünkü gitmiyorum böyle mekanlara.
Neyse bu tarz yerlerin sen de var ya, az değilsin hadi.
Ben sadece aldığım duyumlar.
Öğrenmişsin bu işleri.
Buraya ben ikinci kez geliyorum. Haçapuri var burada. Haçapuri ve
Evet, buranın şeyi ünlü bir mantı gibi bir şey.
şarap.
Biz yedik onu da.
Evet evet.
Çok sevmedik. Sulu mulu falan böyle içi çok hoşumuza
Evet.
Haçapuri.
gitmedi.
Kocaman elma gibi oluyor. İçinde suyla beraber.
Los. Şızgara yazıyor bak.
Evet, arka tarafta arka sokağında
Artı 18 ızgaracı var galiba arkada.
<laughs> buranın arka sokağında şeyler gördük arkadaşlar.
Düşünsene kadınlar giyiniyor ızgara şeklinde.
<laughs>
Bugün çok boş ama. Garip. Gerçi hafta içi şu anda.
Çocuk, aşkım şu çocuktan bir şeyler al ya.
Ne alayım? Bir yana kalayım.
Baksana. Çocuk beklemekten taş olmuş.
Bir yana kalayım. Evet, taş olmuş çocuk beklemekten.
Taş olmuş evet ya.
Buraya özgü bir şey satıyor mu diye baktım.
He, poğaça börek satıyor.
Tuğra burada senin sevdiğinden var.
<laughs>
Allah Allah.
Neydi o tavuklunun adı?
Bugün almış gelmiş, onu beğenmedim, yemedim.
Neymiş efendim? Çok dolguluymuş. Beğenmedi o yüzden hanımefendi.
Oğlum biz fakirlikten gelme insanlarız. Öyle çok tavuk, çok tavuk bizi bozuyor.
O da şu kadar bir şeydi. Protein sevmiyor ya kadın. Proteine laf etti ya. Şu turuncu tabelalı yer. Şurada gördüğünüz Moskova, İstanbul.
Ha. Anam yağmur başladı.
Oo, yağmur çok fena başladı. Altında da yazan şey şu:
Meze, kebap.
<laughs> meze, kebap, pide.
Bak ben onları okuyabiliyorum işte.
Onlar zaten çok benzer.
Çok, çok benziyor çünkü.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bizim sanki bir alta kaçmamız lazım gibi duruyor.
Bir yere kaçmamız lazım. Şurada bir kafe var.
Şuraya bile gideriz aslında da.
Kafe var.
Şuraya girelim.
Ha?
Şu aşağıya, altına. Tamam, girelim, yağmur var ya, o yüzden dedim.
Ya müsaade edecek mi?
Niye etmesin? Kahvesi varsa içeriz. Biz kahve içmeye geldik deriz. Yok derse aa deriz. <laughs>
Bekleyelim mi?
Bu da güzel bir şeymiş yalnız.
Lütfen bana bir şey sormayın burayla ilgili. Ben buraya çalışmayı unuttum.
Sormuyoruz ama bina güzelmiş.
<laughs>
Oo, ciddi yağıyor.
Evet evet.
Bence senin dediğin şey nerede?
McDonald's mı?
McDonald's. Uzak mı?
Sahil kısmında.
Uzak mı?
Yo, çok uzak değil.
İstersen gidelim orada şeyi geçirmek için.
Hadi gidelim o zaman.
Şuradaki McDonald's'mış.
Aynen.
Ama tabii McDonald's'la alakalı hiçbir şey yazmıyor.
Yazıyor ya.
Nerede yazıyor?
Rusça ama.
<laughs>
Lezzet noktası yazıyor.
Şimdi oraya bir kaçmayı deneyeceğiz. Eğer çok kalabalıksa bir sundurma altı falan deneyeceğiz.
Baktık, içecek bir şeyler alırız belki.
Aslında şu taraftaki ortamı çekecektik ama yağmur yağıştı.
Geçelim hadi. Ama yağmur başlayınca millet de çil yavrusu gibi dağıldı.
Herkes kaçmaya başladı.
Çil yavrusu muydu o? Neydi o? Doğru mu söyledim? Girelim hadi. Şuradan girelim. İçeri.
McDonald's <laughs> siparişlerini bile böyle makineden veriyorsunuz arkadaşlar.
Online, evet. Güzel ama ya.
Ama yani girdiğimiz her yer çok kalabalık.
Daha hızlı oluyor.
Şu sistem sayesinde hiç kimse sorun yaşamıyor.
Evet.
Bayağı sıra
Bilmiyorum ama 400-500 kişi aynı anda yani eve sipariş verip kendi sırası gelince de gidip alıyor.
sipariş verip bekliyor.
Aynen öyle.
Evet.
Bir de burası şey, buranın bu kadar kalabalık olmasını, ya şu an kalabalık bile değil arkadaşlar bu arada.
Acayip kolaylaştırmış yani.
Buranın böyle olmasının sebebi burası direkt kalbi aslında bu caddenin. Hani insanların konakladığı, böyle oturduğu,
Ha. Kafe.
makarasını yaptıkları yerler. Zaten buranın karşısında bir 5 dakika mesafede şey var. O bahsettiğim gopniklerin habitatı var. O yüzden burası böyle kalabalık oluyor.
Tamam, şimdi kahveleri alacağız. Dışarıda şemsiyelerin altında içeriz.
Aynen.
Durursa yağmur, gopnikleri görürsek görürüz.
<laughs> Kahvemizi içerken hemen burayı anlatayım biraz.
Göremezsek gideriz.
Şurada bir otopark var.
Bu otoparkta yani zaten şu an bile arabalar var ama bu hiçbir şey. Burası böyle bunun 3 katı 4 katı daha da araba doluyor. Burada yer bulamıyorsun arabanı koyacak. Motorunu bile koyamazsın belki. Açıyorlar kapıları. Bak arabaların altında işte neon ışıklar var. Modifiyeliler var vesaire.
Ama şu anda yağmur yağdığı için tabii herkes arabaların içinde.
Evet. Yani yağmur başladı hemen kızlar bile dağıldı. Çil yavrusu gibi dağıldılar.
Arabaların içine geçti herkes.
Aynen öyle. Ya burada gürültüden geçilmiyor. Ha? Ha?
Yaramaz çocukların bir nebze burada kendini deşarj etme yeri mi bu?
Evet evet. Aynen öyle. Full sesi açıp ellerine de bir de hafta içi.
Ama bugün hava çok kötü. Ha, bir de hafta içi.
Piyasası yokmuş bugün gençler.
Bir de yağmur var.
<laughs>
Şansınıza küsün bugün.
Tüh yazık oldu, kızları gösteremedik. Geldik otelimizin önüne.
Evet, geldik arkadaşlar. Yağmur patlayınca aşağıda istediğimiz şeyi alamadık ama sokakları gezdik, insanlar neler yapıyor ona baktık.
Evet.
Şimdi otele geçiyoruz.
Artık son gece buradaki.
Evet, eğleniyoruz, dinleniyoruz.
Maalesef.
Bu gece son gecemiz. Yarın sabah da Tuğra'ya veda edeceğiz. Onu sonra konuşuruz. Şimdi geçelim, dinlenelim. Biraz sohbet muhabbet yaparız.
Evet, evet, evet.
Hadi bakalım. Evet, ayrılık vakti geldi.
Aynen öyle.
Nijni'deki süremizi doldurduk. Tuğra'ya veda edeceğiz. Buradan da Moskova'ya gidiyoruz.
Bir gün içinde herhalde 4 tane taksi var.
Nasıl oluyor?
Akşam orada olmuş oluruz. İnşallah ama böyle hiç gidesim yok. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.
Tamam.
Ne oldu?
Abi şimdi şey yapabilirsin, kapatabilirsin videoyu.
Bir şey olmadı. Nasıl kapatıyoruz?
<laughs>
Ne yapalım?
Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı
Onlarla o bizim aramızda ya. Onlar biliyor. Onlar abone olurlar.
diyorsun.
Olurlar herhalde.
Bilmiyorum artık.
Bulurum diyorsun.
Ya dün uyarımı yaptım.
<laughs>
İnşallah olurlar.
Evet, anam.
O zaman hadi görüşürüz.
Haberleşiriz.
Tamam.
Evet, kendine çok.
Benim çantam nerede bu arada? <laughs> Ben de sizi çok seviyorum. Aa, tamam.
Bir şey olursa.
Haberleşiriz.
Yapacak bir şey yok. Gideceğiz.
Babacım görüşürüz.
Seni seviyoruz.
Seni seviyoruz. Dikkat et kendine.
Ben de.
<laughs> Dikkat et. Okey.
Siz dikkat edin.
Hadi öptük. Bay bay. Ay. Evet Dilo Hanım. Oğluşumuza veda ettik.
Sorma ya.
Bir yıldır görüşemiyorduk. Ay, zor oldu arkadaşlar. Neyse ki burada çok iyi durumda. Dersleri de çok başarılı. Bu sene harika geçti onun için. Çok da alışmış, alıştığını da gördük bizzat. O yüzden içimiz çok rahat etti. Gelememişti bu sene. Seneye gelecek. Ama gelemedi. Bizim de Rusya gezisi de biraz bahane oldu. Hem onu gördük. Hem birkaç gün beraber zaman geçirdik. Nerelerde yaşadığı, nerelerde yiyor, nerelerde içiyor ona baktık. Gönlümüz rahat. Burası da çok güvenli bir yer. O yüzden hiç... Evet, çok güvenli bir yer. O yüzden hiç sıkıntı yok. Tuğra da çok alışmış. Evet, artık çıkıyoruz Moskova'ya. Moskova'da da yaklaşık 400 kilometrelik, 400 kilometrelik, 410 kilometrelik bir yolumuz var. Ama Moskova'dan da çok güzel şeyler aldık. Yol boyunca Moskova'daki Türk motosikletçi arkadaşlar sürekli bize yardımcı oldular. Her konuda yardımcı oldular. Bir de şimdi bizi bekliyorlar. Bugün Moskova'da olacağımızı biliyorlar akşamüstü. Hatta otelimizi ayarlamakta çok yardımcı oldular. Çok güzeldi her şey. Şimdi onlarla da tanışmayı çok istiyoruz. Onlar da bizi Moskova girişinde de bir iki kişi bekleyecek. Bu akşam otelimize yerleştirmek için bizi sağ olsunlar hani şey yaptılar. Nezaket gösteriyorlar resmen. Bu akşam otelimize yerleşeceğiz, dinleneceğiz. Büyük ihtimalle onlarla yarın bir buluşma günü yapacağız böyle hepsiyle sohbet etmek için. O yüzden orada da heyecanlıyız. Moskova'yı görmek de çok güzel ama bu kadar içten, hani hiç yüz yüze gelmemişken bu kadar içten arkadaşları da görmek çok istiyoruz. Yola çıkıyoruz artık.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Lütfen eksik etmeyin. Biz yola devam ediyoruz. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın.